Futbol ekonomisinde ciddi sıkıntılar var. En büyük sorunlar tabii ki de borç batağıyla ilgili sorunlar. Sadece iki tanesi kâr eder durumda görünüyor. 24 milyar doları bulan bir gelirden bahsediyoruz. Futbol ekonomisini konuşacağız bugün. Futbol ekonomisi tabii ki de ekonomi alanında çok büyük etki alanı var futbolun. Rakamlarla bahsedecek olursak yani dışsal etkilerle birlikte ele aldığımız zaman futbol yıllık 225 milyar dolar gelir yaratan bir sektör haline gelmiş durumda. Endüstrileşmeden sonra bahsettiğimiz rakamlar bunlar. Liglerin, takımların doğrudan etkisine baktığımız zaman da tüm dünyadaki gelirlerine 24 milyar doları bulan bir gelirden bahsediyoruz. Peki bu gelirin dağılımına baktığımızda durum nedir? Yani 3'te 2'si tahmin edildiği gibi Kara Avrupa'sında gerçekleşiyor bu gelirin. Türkiye'deki duruma bak, yani yaklaşık 22 milyar dolar gibi bir paradan bahsediyoruz. Türkiye'deki duruma baktığımızda nedir? 820 milyon dolar yaklaşık ekonomik etki alanı. Bu da futbol pastasının Avrupa'daki oranına göre %4'üne denk gelmekte. Yani nedir? Onlar 100 birim kazanırken biz 4 birim kazanıyoruz gibi basit hesapla bulunduğumuz pozisyonu anlayabiliriz. Son 10 yılda aslında %290'lık bir büyüme elde etmişiz biz takımlarda. Bu da muhtemelen naklen yayın gelirleriyle elde edilen tutardır diye hesaplanıyor. Böyle geçiyor kayıtlara. Ama arzu edilen noktada tabii ki de değiliz. Baktığımız zaman kısaca böyle Avrupa'daki duruma baktığımızda da aslında çok da göründüğü gibi mi? Hayır, 5 büyük ligden bahsediliyor. Nedir? İngiltere, İspanya, Almanya, Fransa ve İtalya. 5 büyük lig. Ama bunlar içinde 5 büyükten sadece 2 tanesi kâr eder durumda görünüyor. Bunlar da nedir? İngiliz Premier Ligi ve Alman Bundesliga Ligi. Zaten tüm dünyada en çok takip edilen iki lig. Kulüpler de bu durumda baktığımız zaman yani demek ki karlılıkta, futbol ekonomisinde ciddi sıkıntılar var. Baş kaynağı, baş sorumlusu nedir? Yani incelendiği zaman tüm dünyada da ve Türkiye'de de bakıldığında şöyle bir rakama ulaşılıyor. En büyük sorun transferlerle, gereksiz transferlerle harcanan paralar. Bizim liglerimize baktığımızda Süper Lig'de şöyle bir rakamla karşılaşıyoruz biz. Son 5 yılda 226 milyon euro transfer açığı vermiş takımlar. Süper Lig'deki orandan bahsediyoruz. Son 5 yıldaki rakamdan bahsediyoruz. Çok ciddi bir rakam. Bu rakamın minimuma indirildiğini ve takımlara dağıtıldığını düşünürsek aslında ne kadar gelişebileceğini, ilerleyebileceğini sektörün daha da net gözlemleyebiliriz. Endüstrileşen futbolun sorunlarına biraz baktığımızda yani en büyük sorunlar tabii ki de borç batağıyla ilgili sorunlar ve biraz sorunlardan bahsedip kısaca çözüm önerileriyle ilgili meclise de sunulan bir takım yaptırımlardan bahsetmek, önerilerden bahsetmek istiyoruz. Nedir endüstrileşen futbolun getirdiği sorunlar? Kontrolsüz transfer. Az önce de bahsettiğimiz gibi ilk sırada transferlerle ilgili açıklar ve personel harcamaları geliyor.
Yetersiz kulüp tesisleri de ikinci sıradaki sorunlar olarak masaya yatırılmış. Kulüplerin artan borçları, kredilendirmeyi biliyorsunuz. Kulüplerin çok fazla bankalara faiz borçları var. Zaman zaman bunlar siliniyor, sıfırlanıyor ama yine de ilerlemeye yetmiyor. Stadyumların eksikliği, stadyumlarla ilgili çalışmalar yapılıyor ama bunlarla ilgili çalışmalar da şu an yeterli durumda değil. Kurumsal yönetim yetersizlikleri yine ilk sıralarda geliyor. Bir türlü kurumsallaşamama, kulüplerin biraz daha yine tek lider tarafından yönetilip kurumsal yapıya, yönetim kurullarına tam işlevli olarak çalışamamasından kaynaklanan sorunlar. Sportif altyapıların yetersizliği, bu da neye yol açıyor? Sonuçta altyapıdan yetişen eleman olmazsa transferdeki açıklar da artacaktır. Çok basit denklemler aslında. Yanlış şirketleşme ve halka arzlar. Halka arz son dönemde çok popüler. Gelir kaynağı da takımlar için ama yanlış yapıldığı zaman yine eksi sonuçlar doğurabiliyor. Bir de örgütlenme sorunu. Bizim aslında ülkemizin genel ekonomi sorunlarından biridir örgütlenme. Futbolda da bunu görüyoruz, örgütlenme sorununun. Tam örgütlenmeyi beceremediğimiz için bunun finansal yansımasını da maalesef yaşayamıyoruz. Çözüm önerine gelirsek önerilerine, uzun vadeli çözüm önerilerinden bahsediliyor. Niteliksel dönüşümü sağlayacak yapısal adımlar, yani uzun vadeli çözümler, bir parasal getirileri çeşitlerini arttırmak. Nasıl arttırabiliriz? Şu an sadece naklen yayın gelirlerine bağlı gelirlerden bahsediyoruz. En büyük kalem bu. Ama bunun yanında son dönemde mesela artan bu coinlere yapılan yatırımlar, bu da bir çeşitlendirmedir. Hem aidiyet duygusunu arttırır hem de takıma destek olur. Bu tarz çalışmalar yapılabilir. Finans çevreleri ve yenilikler takip edilebilir. Aynı zamanda bazı takımların geliştirdiği aplikasyonlar var. Bu aplikasyonlar da gelir kaynağıdır. Buna benzer teknolojiyle odaklanarak eğer gelir kaynakları arttırılırsa takımlar önünde ciddi markalaşma anlamında ciddi faydalar sağlayacaktır. Bir de sportif faaliyetten bağımsız gelirler. Yani şu an sosyal yardımlar, bunlarla ilgili yapılan çalışmalar, bunlar da takımlara katkı sağlayacaktır. Bir de altyapıyı ve maliyet yönetimini az önce de bahsettik. En büyük gider kalemi neydi? Transferlerle ilgili. Bunun önüne geçmek için ne yapılır? Uzun dönemde sonuç alırsınız belki ama altyapı yatırımlarını geliştirirseniz, bunlarla ilgili kaynaklarınızı arttırırsanız uzun vadede kazanacak olan takımınız olur. Çıkan raporlara göre sonuç böyledir. Bir de borçlanmanın kontrol altına alınması. Aslında bu ekonomide her zaman söylüyoruz. Bireysel olarak da, ülke olarak da, şirket olarak da, takımlar olarak da yapmamız gereken bir şey. Yani borçlanma ile ilgili sıkıntıları belki birkaç yıl sıkıntı yaşansa bile sonrasında artı kazandıracaktır kulüplere. Bunlarla ilgili finansal yapılanmaların bir an önce çözümlenmesi gerekiyor. Bir de ehliyetli personele, yani işini bilen personele yetki verilmesi. Bu çok sık yaşanan bir sıkıntı. Aslında yetki verilmiyor. Bizim bu tüm kurumlarımızda yapılan bir durum. Yanlış büyümeyle ilgili yine biraz daha tek yöneticiye bağlı çalışma sistemi profesyonellerin sisteme aktarılmasında sıkıntılar yaratılıyor.
Bununla ilgili testlerde uygulanabilir kişi, gerçek profesyonellerin entegre edilmesi yönetime, bunlar önemlidir. Bununla ilgili de çalışmalar yapılabilir. Bir de bağımsız mali üst kurul oluşturulmasıyla ilgili de teklif var. Yine meclise gönderilen teklifler arasında bağımsız mali kurul da çok önemlidir. Futbolda eminim ki bir bağımsız olması, gerçekten bağımsızlığı sağlanırsa çok ciddi fayda getirecektir. Bir de tabii ki de yine sorunlar arasında bahsetmiştik. Şirketleşme ve halka arzla ilgili sıkıntıların da bir an önce çözülmesi, finansal okuryazarlık eğitimlerinin kulüpleri yöneten kişilere verilmesi de önem arz etmektedir. Umarız tüm bunlar bir şekilde çözülür, düzelir ve Bursaspor başta olmak üzere tüm kulüpler gerçekten markalaşma sürecini tamamlayarak önemli ekonomik katkı yaratan kulüpler haline dönüşürler.